Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta Tower of Misery oynuyorum arkadaşlar. O zaman parkurumuza başlayalım. Bu arada oyunda tek ben varım çünkü bu benim kendi serverım arkadaşlar. O zaman parkurumuza başlayalım. Oyunun sesini kısalım arkadaşlar. Rahatsız edebilir bazılarımızı. Evet. Bu arada ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Normalde hep bilgisayardan oynardım ama bu sefer telefondan oynamak istedim. Zaten arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben dünkü videomda biliyorsunuz butona basma oyunu videosu çekmiştim ama ekran biraz küçük gözükmüş. Eğer bu videoda da, yani bu videoyu da YouTube'a yayınladığım zaman küçük gözükürse sizden özür dilerim. Çünkü ben sadece normal video çekiyorum ve onu da YouTube'da yayınlıyorum başlık ekleyip. Yani o yüzden eğer bugün de aynı şey olursa sizden özür dilerim. Evet. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ve aşağıya düşmek de istemiyorum. Evet, bu parkur basit. Zaten bitireceğiz büyük bir ihtimal. Merdivenden çıkamıyorum. Bir dakika. Heh, tamam çıktım. Ve bitirdik arkadaşlar. Bu arada param da bayağı oldu arkadaşlar. 7745 oldu param. Evet. O zaman Winners Room'a gidelim. Kaç dakika var bilmiyorum ama biz vaktimizi biraz Winners Room'da geçirelim arkadaşlar. Burada da parkur var. Hemen burada da parkur yapalım. Burada arkadaşlar sesim garip gelebilir. Biraz hasta sayılırım. Şimdi buradaki parkur yapalım. 16 level'ım ben hala. 17 level olmama daha çok var. 2'deyiz şu an burada. Ay düştüm.
Ya ama sonda düşer mi bir insan <laughs> arkadaşlar? Şu an şu yukarıdaki mavi şey yüzünden kaç dakika kaldı göremiyorum ama zaten şu aşağıdaki şey böyle olursa videonun sürenin bittiğini anlarız, yani turun bittiğini anlarız. Ya düşüp duruyorum burada, sinirim bozuldu. <coughs> Ya sabır. Bir kere daha düşersem buradan çıkacağım. Tamam arkadaşlar, buradan da çıkalım. Evet. Aşağıya atlasam mı acaba? Neyse, atladım ben aşağıya. Evet, aşağıya atladım. Turun bitmesine ne kadar var şu an hiç bilmiyorum ama tur bitene kadar biz bir kere daha bitirmeye çalışalım en iyisi. Yani bir kere daha en üste ulaşmaya çalışalım. Ve tur bitti arkadaşlar. Param 7860 oldu. Bu turdan sonra da bayağı artar diye düşünüyorum ve yeni parkurumuz başladı arkadaşlar. Bu parkur çok basit arkadaşlar. Ay. Ama ölerek geçiyorum parkuru. Ay ben nereye atlamaya çalışıyorum? Az önceki parkurla kafam karıştı. Evet, ilerliyoruz şu anda. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Ne oluyor arkadaşlar? Şu mobizen şeyini almaya çalışıyorum şuradan ama kenara sıkışmış. Bakın arkadaşlar, şu yeşil parkuru biraz sıkıntılı gibime geliyor ama hiç bilmiyorum sıkıntılı mı değil. Düştüm arkadaşlar. Neyse, tekrardan yaparız. O kadar zor bir parkur değildi zaten. Zaten Tower of Misery'de hep kolay parkurlar geliyor. Bu arada arkadaşlar ben bu akşam veya öğleden sonra arkadaşımla beraber video çekeceğim. Yani bunu da size söylemiş olayım.
Yani bunu da size söylemek istedim. O burası biraz sıkıntılı gibi. Evet. Ya hayır arkadaşlar ya. Öf. Oyun dondu. Arkadaşlar ben oyunu düzeltip... Ha tamam. Oyun donmamış arkadaşlar. Yoksa oyun donduysa tekrardan düzeltip geleyim diyecektim ama oyun donmamış. Bu arada bu tur bitiremeyebiliriz galiba. Çünkü süre az kaldı gibime geliyor. Bu tur bitirebilme şansımız %30 olabilir. Bitirmeme ihtimalimiz de %70 veya %50 falan olabilir arkadaşlar. Şimdi buradan da gidelim. Hayır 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 hayır. Oh, tamam tamam. Tamam, şuradan şöyle atladım. Şimdi bunun gitmesini bekleyeceğim. Şöyle tam ortadan. Tamam. Oh tamam. Ölmedik arkadaşlar. Belki bitirebiliriz. Aşağıya düşmezsek bitirebiliriz arkadaşlar. İnşallah aşağıya düşmeyiz. Bu parkur da basit derken düştüm ama Allah'tan en alta düşmedim yani. En alta düşseydim ben kafayı yerdim <laughs> arkadaşlar. Allah'ım lütfen düşmek istemiyorum. Arkadaşlar şu an inanamıyorum ya. En üstteydim. En alt kata düştüm. Böyle bir şey olabilir mi? Evet. Bitirebiliriz diye düşünmüştüm ben ama %100 ama %100 bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Zaten bir tur daha yapıp yani bu turdan sonra bir tur veya iki tur daha yapıp videoyu bitiririm. Ya ama ben en üstteydim. Nasıl aşağıya düşebiliyorum anlamıyorum yani. Öf. Şu an moralim çok bozuk <laughs> arkadaşlar. Öleceğim diye korkuyorum şu anda ama. Süre ne kadar var onu da göremiyorum yani şu yukarıdaki mavi şey yüzünden.
Umarım süre bitmez. Tekrardan geldim pembe parkura. Şunun bölme şeyinde öldüm. Şu bölme şeyinin burasını atlarken öldüm ya. Böyle bir şey. Ya inanmıyorum arkadaşlar. Yine en alta düştüm. Tam bitiriyordum ya. Öf. Vallahi sinirim bozulmaya başladı şu anda. Bu ne? Hasbinallah. Bu arada arkadaşlar benim kanalımı yorum yapamıyorsunuz. Çünkü çocuk kanalı olduğu için yorumlar kapalı. Zaten de süre bitti. Tamam, sonra temizleriz. Boş ver, geç. Geç. Heh. Yeni turumuz başladı. Burası biraz ince ama basit. Şöyle buralara atlarsanız hiçbir sıkıntı kalmaz arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar ben yakın zamanda soru cevap yapmaya başlayacağım. Yani soru cevap yapmayı planlıyorum ben. İlerleyen zamanlarda. Ne zaman yaparım bilmiyorum ama. Ya arkadaşlar. Gerçi soruları nereden bulacaksın derseniz yorumlar kapalı olduğu için ben soruları bulamam ama ben sizin yani ben kendimi tanıtırım. Yani kendimi tanıtırım derken soru bulurum ben. İşte adın ne, kaç yaşındasın, doğum günün ne zaman falan filan diye. İşte kardeşim var mı falan. İşte o tarz sorular. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun, hangi okula gidiyorsun falan. Öyle soruları cevaplarım. Burada ölmüştüm ben az önce. Bu sefer de düştüm. Ya ben neden bu Tower of Misery'deki parkurları geçemiyorum arkadaşlar? Zaten ben bu tur bitince videoyu bitireceğim. Çünkü dünkü video 20 dakika 14 saniye oldu. Ben bugünkü videoyu biraz fazla uzatmak istemiyorum. Bir 16-17 veya 15-16 dakikalık video çekerim. Sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Umarım bu turda bitirebiliriz yani. Bitiremezsek ben cidden ama cidden kafayı yerim yani cidden. Ay ne kadar çok cidden dedim ben. Bir dakika. Ama ben az önce oraya değdiğimde ölmemiştim. Şimdi nasıl öldüm? Ya üf. Artık sinir katsayılarım tavan yapmaya başladı. Öyle derler ya bazen. Annelerimiz veya babalarımız. İşte büyüklerimiz.
Bu arada arkadaşlar ben dört gözle yazın gelmesini <laughs> istiyorum. Çünkü ben kışı hiç sevmiyorum. Yani daha ikinci dönemde olmamıza rağmen daha ikinci dönemin birinci yazılıları var. İkinci yazılıları var. İkinci dönem bana çok yavaş geçecek gibime geliyor. Yani birinci dönem çok çabuk geçti ama ikinci dönem yavaş geçecek gibime geliyor. Bilmiyorum. Bak burada da düşersem oynamam bir daha. Nereden çıkacağım ben acaba? Arkadaşlar ben nereden çıkacağım? Yani çıkacak bir yer olması... He, buradan şey yapacakmışız. <laughs> Tamam, ben de diyorum yukarıya nasıl çıkacağız? Kafam gitti bir anda. Evet, şu an bir rengimiz kaldı. Son rengimiz kaldı. Umarım bu renkte de bu renk basittir. Heh, tamam basit. Ama aşağıya düşme veya ölme ihtimalimiz var. Umarım onları yaşamam. Çünkü bir daha ben buraya kadar gelemem. Bitirdik arkadaşlar. Evet, şu an çok mutluyum. Arkadaşlar süre bitsin. Ben öyle videoyu bitireceğim. Evet, şu an Winners Room'a gideceğim. Hatta şurada bir yazı var arkadaşlar. Bakın şurada. Bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika. Şurada geri diye bir yazı var. Oyun dondu. Arkadaşlar ben oyunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunu düzeltip geldim. Şurada geri diye bir yazı var. Bakın buraya yazı yazabiliyorsunuz. Geri bildirim diyor. Ben buraya bir şey yazacağım. Evet, şu an yazı yazıyorum. Evet, yazdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz Tower of Misery veya başka bir parkur, işte kule parkurları da olabilir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.